Arkadaşlar merhabalar. Bugün 15 Temmuz 2025 Salı. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi şöyle şeyler geliyor sağlık ocaklarından. Yani İngiltere'den bahsediyorum. Surgery GP, General Practice. Diyor ki işte bir test yaptırın. Şu testi yaptırın, bu testi yaptırın. Hani hatırlıyorsunuz pandemi döneminde aşıya, deney sıvısına zorlamışlardı ya ısrarla gelin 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 falan diye. Tabii şey yaptık, yok saydık. Şimdi mesela şöyle gönderiyorlar, tamam mı? Efendim bilmem ne testi, işte acaba kanser var mı? Kolonda kanser var mı? Bağırsakta var mı? Şurada var mı? Burada var mı? Aman Allah'ım hıza bak. Al, hızlı tren bu işte. Tamam mı? Tamam mı? Arkadaşlar. Şimdi şöyle gösterdim değil mi? İçinde sıvı var işte bilmem ne falan var. Arkadaşlar yok sayın. Sakın şey yapmayın, muhatap olmayın. Ne diyecektim? Pardon.
The next train at platform 1 is being delayed.
Şimdi arkadaşlar bunu götürüp geri vereceğim, iade edeceğim. Çünkü arkadaşlar hatırlıyorsunuz o Covid döneminde deney sıvısı aşı olanlar sonra Covid oluyorlardı. Ama hiç bilmiyorlar ki, çoğu bilmiyor, aklına gelmiyor ki aşı olduğu için Covid oluyor. Yani temas var, temas var. Seni şey yapıyor, o mikrobu sana veriyor. Tamam mı? Yani uzak duracaksın arkadaşlar. Bakın bu şap hastalığı çıktı değil mi? Zavallı bizim büyük baş, küçük baş hayvanlara. Arkadaşlar aşıyı vurduğu için şap hastası oluyor. Zavallı hayvanlar yerde sürünüyor. Ama o şap aşısının olmasa hiçbir şey olmayacak. Doğal devam edecek arkadaşlar. Bu testlerden, meslerden, şuradan, buradan, yok tomografiydi, bilmem neydi, MR'dı, işte efendim gelin, erken gelin, erken teşhis olun diyorlar yani. Erken teşhisi de kullanmıyorlar biliyorsunuz. Uydurukça tanıyı kullanıyorlar. Ne demekse tanı. İşte erken <coughs> teşhis edilirse çabuk önlenir mi? Geçeceksin arkadaşım onu. Geçeceksin. Başladığı an zaten düştüğün an hastaneye 2 sene arkadaşlar. 2 sene. Yani anneme, rahmetli anneme biyopsi yaptırdığıma öyle pişmanım ki o biyopsiyi yaptırmasak, o lanet olası kemoya falan başlamasa var ya, çok daha uzun yaşayacaktı. 68 yaşında vefat etmeyecekti. O biyopsi var ya, o biyopsi. Yok efendim var mı yok mu?
The next train at platform 2 is being
Arkadaşlar Yani Allah korusun kanser falan olunduğu zaman zaten kaliteli yaşam yaşatmıyorlar sizi. O kemoyla memoyla yani affedersiniz öküze vursanız öküz dahi kaldıramıyor onları. Radyoydu, radyasyondu falandı. Tamam mı? Onun için bırakın. Bak burada birisi vardı. Bir hemşire anlattı bana. Teyzesi Portekizli. Çok güzel saçları varmış teyzesinin. Dişleri çok güzelmiş. Mesela öyle şey yapmışlar. Kabul etmemiş kemoyu memoyu.
Passengers are reminded to keep hold of all personal belongings.
Saçlarının dökülmesini kabul etmemiş ve kadın yaşamış yani. Kaliteli şekilde yaşamış. Ne kadar yaşadığı, uzun yaşamış yani. Bilmiyorum ölüp ölmediğini. Yani o. Onun için geldiği zaman size şöyle, pardon, şöyle hemen götürün götürün iade edin arkadaşlar. Şey yapmayın.
Stand well away from the edge of platform 1.
Ne kadar az temas o kadar iyi.
The